Arkadaşlar hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün kuzenim açtı videoyu arkadaşlar. Kuzenim benden büyük, on bir yaşında, ben de dokuz yaşındayım. Tam ona geçeceğim.
Arkadaşlar kendimi tanıtayım diyecektim ama kuzenim tanıttı beni. Arkadaşlar şu bildirimlerimizi alalım hemen.
Dur ben şey gelmiş.
Kullanalım şurada da.
Rozetmiş.
Ee, şurada da
E, niye şimdi oynayalım? Aman.
oynamıyor zaten, internetimiz kapalı olduğu için.
Ama bak iki, bakın ikinci videoyu da çektik. O da gitti.
Arkadaşlar videolarımız kesiliyor. İn- reklam giriyor çünkü. Videolar kesildiği için biz de
O yüzden en sonunda interneti kapatmak zorunda kaldık.
interneti kapattık. Zaten bu oyunumuz internetsiz olduğu için oynayabiliyoruz.
Şuna bak. Allah'tan. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu gelme, gelmesini istiyor musunuz? İstiyorsanız bir beğeni atın. Bir beğeniyi hak ediyoruz.
Arkadaşlar kardeş, kuzenim yeni açtı videoyu. O zaman başlıyoruz.
Hayır, ben normal iki bin yirmi dörtten beri ha, altını unuttuk. Altın yarışmasını.
Ha, arkadaşlar şimdi oynarken açıklayalım. Bizim kendi aramızda oynadığımız böyle altın yarışı challenge gibi bir oyunumuz var.
Hı hı.
Ee, en fazla altın toplayan kazanıyor. Böyle dondurma gibi küçük ödüller alıyoruz birbirlerimize.
Evet, o kadar da abartmıyoruz.
Yani yazın alıyoruz. Kışları çok fazla almıyoruz.
Kışın nadir.
Yani çok nadir, birkaç kere.
Nadir.
Ee, bizim aslında biz kuzen değiliz arkadaşlar.
Çok yakın arkadaş ya.
Bizim annelerimiz doğ-, doğduklarından beri arkadaşlar.
Resmen öyle bir şey ya. Bayağı iyi arkadaş. Şimdi de o yüzden Aslı teyzeye geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar Aslı teyzem dediğimizde işte o üç arkadaştan birisi. Biri benim annem, biri Yusuf'un annesi, birisi de işte ku-, o diğer kuzenlerimizden.
Arkadaşlar her videomda dediğim gibi beş bin abone yapılı ya da on bin abone ya da bir milyon abone de yüzümüzü göstereceğiz.
O kadar abone gelirse, on bin gelse de yani belki yaparız.
on bin gelmez. Yaparız ya.
Gösteririz yüzümüzü.
beş bin de olur arkadaşlar. Hayır, beş bin olsun.
Ben belki göstermem ama Yusuf kesin gösterir.
Ben kesinlikle göstereyim. Ben söz verdim. Çünkü arkadaşlar Aslı'nın annesi bay, bay, çok izin vermiyor.
Yani arkadaşlar izin vermiyor dediği de şey yani böyle çok şey değilim.
Ünlü.
<laughs> Buna da
Neyse. Hmm, ne denir ki?
Hmm.
Annem pek fazla bir şeye yani
İstemiyor yani. Çok meraklı değil, anladın mı bu konulara?
yani bunları yapmamı pek istemiyor. Ama bunda izin var. Arkadaşlar aa,
Evet, çok saçma öldü bu arada. Evet, o kadar şuna çarptın ona çarpmak da o kadar nadir bir şey ki.
şöyle yana kayayım derken öldüm.
Bu arada U F O çıktı. Arkadaşlar bunu da yeni çıkardım. Bakın şurada Asya yazan var ya, o da Elif Asya. Normalde o Elif Asya değil ama.
Ben Asya'yı kullanıyorum arkadaşlar. Elif pek sevmiyorum. Yani hoşlanmıyorum pek. Evet, şimdi arkadaşlar bir şeyi tanıtmayı unuttuk. Sen başla oyununa alayım.
Ha, tamam bekle. Vlog.
Biz şu an evet vlogu açıklayacaktım. Mersin'de Aslı teyzemizin yanındayız. Tatile geldik.
Üç kar üç üç arkadaştan biri demiştik ya, o işte.
Ee,
O Mersin'de, biz Ankara'da yaşıyoruz.
Esra teyzemle benim annem Ankara'da yaşıyoruz.
O da eskiden aslında Ankara'da yaşıyordu.
Aslı teyzem evet tayini çıktı işi yüzünden. Tayin
Tayin miymiş?
tayin olmuş.
Nereye? Ne ta tayin neydi?
Buraya.
Arkadaşlar tayin ne bilen var mı?
Ben biliyorum, söyleyeyim arkadaşlar. Ee, iş yerinde çalışırken başka bir şehre gönderiyorlar.
He şey tahin gibi.
Ne?
Tahin.
Tayin Mustafa, alakası yok.
He do hayır. Müdürlerin olduğu. O da mı tayin?
Evet.
He.
Ee, arkadaşlar günlük vlogumuz, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık, hazırlandık ve denize gittik arkadaşlar. Denizin suyu o kadar sıcaktı ki hamama mı gittik?
İşenmiyor şey.
Hamama mı gittik, denize mi gittik belli değildi.
Harbiden ya. O kadar sıcak ki.
Ee, sonrasında
Arkadaşlar bu arada şu troll videosunu izledim. Ben başlık koyamıyorum arkadaşlar. Çünkü başlık koymayı bilmiyorum. Buna belki başlık gelebilir. Ben
arkadaşlar daha on yaşında olduğu için pek şey değil. Onu, o videoları da annesi mi yapıyor, sen mi yapıyorsun?
belki. Ben de ben yapıyorum, ben yapıyorum. Bunu ben öğrendim. Paylaş butonu
beş altı günlüğünde burada kalacağız arkadaşlar.
yedi de olabilir. Bir hafta da olabilir arkadaşlar.
Bilmiyoruz, belli değil. Ama biz on altısında, ayın on altısında yine tatile gideceğiz ya.
Niye mi gideceğiz bir yere sizle?
Hayır, siz değil.
Ha, kim?
Ee, benim babam, abim, annem, ben. Fethiye'ye.
Ana biz gittik Fethiye, çok güzel bir yer.
Evet. Çok güzel.
Biz gittik.
Biz,
Villaya gittik.
biz de villa. Yani villa değil de otele.
Ama gayet güzel bir şey.
Biledim.
Vallahi billahi güzel.
Ölüdeniz'e bayılıyorum ben.
Ölü Deniz güzel. Orada bayağı dalga var.
İşte dalgası yüzünden çok seviyorum. O kadar güzel ki.
Ben bir kere onlarla video, onunla benim videom var.
Neyle?
Dalgalarla savaşıyordum.
Arkadaşlar bugün gittiğimiz... Aa beni geçti.
Nasıl geçtim? Seninki kaçtı ki?
üç yüz elli sekiz benim.
Ha. Ölene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Geçsek de hala oynuyoruz yani. Bu arada bir anahtar aldım der, derken akşam oldu zaten, bu video şu an on küsürde, onun kaç geçiyor bilmiyorum.
Saat, saat kaç?
Durun bir bakayım.
on değil.
on, onu kırk. on otuz dokuz gözüküyor ama onun kırka yakın. Şimdi devam et diyelim. on otuz dokuz.
Oha saat on mu olmuş?
Evet.
Biz restorana gidecektik.
yedi ki.
Arkadaşlar bir kafeye gidecektik.
Anın. Uf. Ödüm koptu.
Arkadaşlar orayı keseceğiz.
Ya bunu ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nedenini de söyleyeyim.
Zıplama aparatını sevmiyor arkadaşlar.
Çok çok yere zıplıyor, o yüzden ölüyorum bazen. Çok da sinirime gidiyor. Ups. Arkadaşlar eğer gelirse hemen bir şey basacağım. Adı neydi? Kaykay. Kaykayı basacağım.
Yok mu senin kaykayın?
Var. Ay bu arada süper oynuyorum.
Arkadaşlar ben kaykayımı yüklediğim anda bitirdim.
Neden?
Çok ölüyorum.
Arkadaşlar yüzümüzü gösterelim mi bu arada? Bir daha söyledim ama.
Hayır.
Ben göstereceğim. Sen değil ama ben göstereceğim.
Hadi. Oha yedi yüz on dokuz mu?
Yok ya, daha fazla olmuştur.
yedi yüz on dokuz yazıyor.
O bu arada arkadaşlar kaykay çıktı.
Aa bak. İyi, iyi aparat lafın üstüne geçti.
Ya para das lan. Ben göstereceğim bu arada her türlü yüzümü arkadaşlar ama ablam belki göstermeyebilir.
Arkadaşlar.
Ben göstereceğim her türlü. Belki çok olası bir şey yani.
Ee,
Ben göstereceğim ama o göstermez. Yani annesinden izin almaz.
benim abimin de YouTube kanalı var arkadaşlar ama o robot videoları paylaşıyor.
Kaç abonesi var?
Lisedeyken, şu an üniversiteye gidiyor.
Maşallah.
Lisedeyken
Kaç yaşındaydı?
on, on sekiz,
on sekiz on dokuz olacak.
on dokuza girecek arkadaşlar.
Maazallah.
Ee, ve O da böyle lisedeyken motor robot bölümüne ilgi duymuştu. Bir sürü robotlar vardı evde. Bir sürü robot yapıyordu.
Evet, bir tane bir robotu var.
Onların onu benim kuzenim var ya Hamza Yiğit.
Ee,
Ona verdi. O da parçalamış. Küçük çocuğa üç dört gün uğraştığı robotu verdi arkadaşlar. O da para, parçalamış.
deli. Delirmiş. Hmm. Ne yap?
O Hamza da bize
Ne be? üç yaşında falandır o zaman.
yok.
dört.
Yok mu? beş yaşında falan mı?
Ee, yine küçükmüş.
Ee, abimin odasına girmiş arkadaşlar kuzenim. Yani başka kuzenim, diğer kuzenlerimden.
Hamza
Ee, abimin odasına girmiş. Bütün çekmeceleri boşaltmış. Her şeyi boşaltmış. Oyuncak istiyorum ben diye ağladı. Sonra tekrar gitti abimin odasına. O motoru
Özellikle mi abinin odasını seçti?
ne bileyim, benim odam kapalıydı herhalde.
Açamaz mı?
Kilitlemişimdir. Bilmiyorum. Aa. Ya şey yapayım mı?
Yine bu arada aynı. Hayır hayır yapma.
Ya hadi ya. Tam lafım bölündü.
Hayır baş.
Sonra işte o robotu bulmuş arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar on, on, on dakika olmuş. on dakika.
on dakikamız geçmiş arkadaşlar.
Onlara göre on, on dakika olmayabilir ama yani değişiyor onlara göre.
Ya onlara da on dakika
Hayır biz mesela videoyu durdurursak durdurursak değişiyor onlara göre. Bize göre farklı oluyor, onlara göre farklı. Mesela biz on dakikalık video çektik ya Asya. Tamam mı?
abla.
Elif Asya. Tamam mı?
Evet.
Şimdi o on dakikalık videonun bir kısmını durdurduk diyelim.
Ay.
Tamam mı? Bir kısmını durdurduk diyelim arkadaşlar. O size göre hemen bir saniyede geçiliyor ama bizim için bayağı uzun sürüyor.
YouTube videosu çekiyor.
Bizim için
Teyzem geldi arkadaşlar.
benim ablam onun teyzesi.
Arkadaşlar şu an evimizde Tarçın diye sarman bir kedi var. Onu getireceğim yanımıza.
Sarman. Sarman ne demek?
Sarman işte kedinin cinsi.
He.
Tarçın'ı getireceğim şimdi yanımıza.
Sarman bu arada kedinin de cinsiymiş arkadaşlar. Sarmın, sarman değil. Ben sarman diyor. Sarman. E, o sırada ben videoya geleyim.
Şöyle burada. Hadi ayran beş.
Arkadaşlar ben şuraya bir müzik koyarım belki. Çiğ köfte ayran koyarım.
Belki.
O sen duvardan çıkıyor. Şey, arkadaşlar tavşan
Arkadaşlar.
Baba sokak kedisi.
Ee,
O eskiden sevdiğim
baktı onu.
Onun Afrika'da kalıyorlar. Hürrem de kalıyor.
Tavuk et gibi şeyler böyle sucuk çok seviyorum mesela sucuğu.
Sucuğu.
Ama çiğ sucuk. Çiğ sucuğu çok seviyor arkadaşlar. Ondan böyle
Çiğ sucuk da güzel aslında. Mesela çiğ sosis de güzel ama şey yapıyor insanlarda. Hmm, neydi? Grip miydi? Öyle bir şey.
karın ağrısı.
Grip oluyor.
Arkadaşlar çok tatlı, sucuk çok tatlı ama işte biraz da kedilerde için.
Ya kedilerde de hiç istemem ya. Hiç.
Benim arkadaşlar benim
Leon.
Şimdi ben de oynayacağım.
Ama ben geçtim her türlü.
Ee, o da böyle Scottish cinsi.
Arkadaşlar ablam beni geçerse bu son tur olsun. Artık. Zaten on dört dakika.
Tamam, senin kaçtı?
beş yüz beş yüz on.
Ee, arkadaşlar benim de böyle Scottish cinsi Lulu o kadar tombuldu ki.
Aa Leon diyor değil mi?
Hı? O kadar şişmandı ki.
Bu arada adı Leon ya. Leon karakterini bilenler var mı Brawl Stars'ta?
Brawl Stars.
Abla geliyor.
Arkadaşlar. Evet. Ee, Leo çok tombişti, böyle çok kiloluydu. Ee, o yüzden böyle Kendini çok sevdiriyordu. Ay. Kendini çok sevdiriyor. Ve o kadar sakin bir kediydi ki. Ee, ay bir saniye. <coughs>
Biraz denizde kaldım şey. Teyzemlerin yanına gittim. Teyzemler.
Ee, arkadaşlar.
Bir de Melek teyze var arkadaşlar. Onu ben kim bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Evet, Melek teyze de Aslı teyzenin çok yakın arkadaşı.
Komşu diye biliyorum ben.
Evet, komşusu ve işte buraya, buraya geldiğinden dolayı komşusu. yirmi yıldır falan. Evet. Aslı teyze buraya geldi yirmi yıl.
Evet, evet. Bu kim aldı?
Tamam işte, bilmiyoruz çok fazla. Komşusu arkadaşlar. Ben Leon'dan bahsediyordum. Kesmesin.
Nerede kalmıştık?
Leon kendini çok sevdiriyor. Çok tombik ve çok sakindi. Böyle çok atraksiyonlu, zıplayan,
Şey değil mi? Ee, sabırlı.
çok sakindi. Ama siz böyle yanına gidip okşayıp sevip böyle iple falan oynatırsanız bayağı oynar. Ama kendiliğinden bir şeylerle oynamaz. Ama tart tembel, evet çok tembeldi.
Yani böyle şey tembel gibi.
Tüm gün yatırırdı.
<laughs>
Eve okuldan geliyordum mesela arkadaşlar. Leon neredesin diyorum. Tık yok.
Bu arada geçmek üzeresin.
Oturma odasına gidiyorum.
Ha geçti.
Oturma odasına gidiyorum. Bir miyav sesi geliyor. Sonra Leon koltukta uyuyakalmış.
Kanka bu arada geçti ben arkadaşlar. beş yüz
Evet arkadaşlar, geçtim.
İlk defa geçti yani. Çok nadir oluyor geçmesi.
Ay ölüyordum.
Evet, geçmesi biraz nadir oluyor.
Nazar değdiriyorsun, susar mısın?
Ya ben ne nazarı değdirdim ya maşallah.
Maşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musun?
Göstereyim. Ne?
Ne? Nazar değil.
Bilmiyorum.
Maşallahla aynı şey.
Aa, üste çarptım.
Üste çarpınca da gidiyor. Çok o kadar saçma öldük arkadaşlar.
Ben niye bu kadar saçma?
Arkadaşlar bu kadarlıktı videomuz.
Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.